YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baklava tadında şerbetli olmasına rağmen çok hafif, çok lezzetli bir tatlı tarifiyle geldim. Önemli püf noktaları, ayrıntıları var. Hepsini sizler için detaylı bir şekilde paylaştım. Bu arada tarifime geçmeden önce beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Siz değerli izleyicilerimin beni nereden izlediğini merak ediyorum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başlayalım. Bunun için uygun bir tencereye 2,5 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı suyu alalım. Yarım limon da sıktıktan sonra ocağımızın orta gözüne koyalım ve hamurunu hazırlamak için başlayabiliriz. Derin bir kaseye 125 gram oda ısısında tereyağını alalım. Daha sonra üzerine 1 adet yumurtayı ekleyelim. Yumurtayı ekledikten sonra elimizle yumurta ve tereyağı özleşene kadar şöyle bir yoğuralım. Tereyağının oda ısısında olması çok önemli. Bu işimizi daha da kolaylaştıracak. Hamurumuz kolaylıkla şekil alacaktır. Dilerseniz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Ve daha sonra üzerine 1 çay bardağı irmik ekliyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsü her evde bulunan 125 milim çay bardağıdır. Kullandığım malzemelerin miktarını ben yine açıklama bölümünde ekleyeceğim. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Ve daha sonra üzerine 1 çay bardağı dolusu ince çekilmiş ceviz içi ekliyorum. Cevizi robottan çektim incecik olana kadar ve daha sonra üzerine ununu ekleyeceğim. Sizlere tavsiyem unu kontrollü bir şekilde eklemeniz. Toplamında ben 1 su bardağı un kullandım. Bu un miktarı sizin yağınızın miktarına, markasına göre, kullandığınız bardak ölçüsüne göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen unu eklerken kontrollü bir şekilde eklemeye dikkat edelim. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde ediyoruz. Hamurun kıvamı oldukça önemli arkadaşlar. Çok yumuşak yaparsanız fırında dağılabilir. Çok sert yaparsanız da şerbetini çekmez. Bunun için unu kontrollü bir şekilde ekleyelim ve eli yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Ve daha sonra üzerine 2 yemek kaşığı dolusu tahin ekliyorum. Ve 2 yemek kaşığı da elma sirkesi ekliyorum. Dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Benim evimde elma sirkesi vardı, onu kullandım. Ve bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilyasını ekliyorum. Ve elimle yoğurmaya devam ediyorum.
Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar geldiyseniz siz değerli arkadaşlarımdan, takipçilerimden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşünceleriniz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ve son olarak da hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde ediyoruz. Ve hamurumuz oluştuktan sonra şekil verme aşamasına geçebiliriz. Hamuru son olarak tezgaha aldım. Şekil vermek için şöyle elimle silindir şeklini veriyorum. Bir hamur kesme aparatıyla ufak ufak parçalara bölerek şekillerini vereceğim. Dilerseniz siz kopararak da yapabilirsiniz ama bu şekilde yaparsanız işiniz daha da kolaylaşacaktır. Elimle ölçerek iki parmak olacak şekilde hamuru kesiyorum. Kestikten sonra elimle şöyle ufak bezeler haline getiriyorum ve bir bıçak yardımıyla gelişi güzel şekilde üstüne bu şekilde şekil veriyorum. Dikkat edelim, bıçak darbesi yaparken çok fazla derin çizikler atmayalım. Sadece üst kısmına hafif şekil verecek şekilde bastırmanız yeterli olacaktır. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Onu da aynı şekilde şeklini verdim. Ve bütün bezeleri bu şekilde hazırlıyorum. Toplamında 13-14 beze çıkıyor arkadaşlar. Yani bir tepsi dolusu tatlı elde etmiş oluyoruz. Dilerseniz bu malzemeleri ikiye katlayarak da daha fazla miktarda da tatlılar elde edebilirsiniz. Ve son bezemi de hazırlıyorum arkadaşlar. Şekil verme aşaması en keyifli aşaması. Ve yağlı kağıt serdim tepsiye. Bu hazırlamış olduğum hamurları ekleyeceğim. Kontrollü bir şekilde fırında pişireceğim. 180 derecede kontrollü bir şekilde altı üstü kızarana kadar tatlılarımızı pişireceğiz.
Ve tatlımız fırına gitmek için hazır. 180 derece ısıttığım fırında kontrollü bir şekilde pişireceğim. Toplamında 25-30 dakika içerisinde pişecektir. Bu zaman dilimi sizin fırınınızın markasıyla cinsiyle değişkenlik gösterebilir. Lütfen pişirirken kontrollü bir şekilde pişirmeye dikkat edelim. Sizler için şöyle yakın çekim aldım. Güzel bir şekilde alt üstü pembeleşene kadar tatlıları pişirdim. Şerbetini vermeden önce daha dar bir kaba alıyorum. Çünkü şerbetinin her tarafına ulaşmasını sağlamasını istiyorum. Bunun için küçük bir borcam aldım ve üzerine buz gibi olan şerbetini veriyorum. Şerbetini verdikten sonra şerbetini tam çekmesini istiyorsanız en az 3 saat bekletmeniz gerekiyor. 3 saatin sonunda şerbetini tam çeken lokum kıvamında çok lezzetli bir tatlı elde etmiş oluyoruz. Eğer bu tatlınızı akşamdan hazırlarsanız ertesi güne daha da lezzetli oluyor. Çünkü bekledikçe güzelleşen bir tatlı. Kıyır kıyır ağızda dağılan baklava kıvamında muhteşem bir şerbetli tatlı hazırladık. Eminim sizler de deneyince çok beğeneceksiniz. Bu ve bunun gibi birçok tarifime kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımı, tariflerimi sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Videomun ilerleyen dakikalarında da şerbetini nasıl güzel bir şekilde çektiğini sizlere göstereceğim. Ve bu da ertesi günkü hali. Ortasındaki bir tane tatlı yendi bile. Gördüğünüz gibi şerbetini tam çekti. Lokum kıvamında çok lezzetli oldu. Üzerine toz antep fıstıklarıyla süslüyorum. Siz dilediğiniz gibi süsleyip servis yapabilirsiniz. Sade bir şekilde de bırakabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize, arzunuza kalmıştır. Ve sizler için şöyle bir yakın çekim aldım arkadaşlar. Keşke sizlere ikram edebilsem. Asla bir adeti yetmeyecek, tabak tabak yedirecek bir tatlı. Bunun garantisini sizlere verebilirim. Bu tatlıyı isterseniz davet sofralarınıza, isterseniz iftar sofralarınıza, isterseniz akşam 5 çayına hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tarif. Tarifime çok güveniyorum arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sizler bu güzel tarifimin son haline bakarken ben de sizlere veda etmek istiyorum. Beni izlediyseniz, videomu, tarifimi beğendiyseniz kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda, tarifimde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.